Merhaba, bugün elimizdeki kaynaklar oldukça ilginç. Şirketlerin ve tabii çalışanların bu hızlı değişime ayak uydurmasına yardımcı olan eğitim programlarına odaklanıyoruz. Özellikle de EDT Center'ın sunduklarına bir göz atacağız.
Evet.
Dijital dönüşüm var, yapay zeka var, Z kuşağıyla çalışma meselesi var, temel iletişim becerileri. Yani bayağı geniş bir yelpaze.
Oldukça geniş, evet.
Kaynaklara bakınca anlıyoruz ki amaç sadece bilgi aktarmak değil, daha çok şirket kültürünü, çalışan yetkinliklerini kökten dönüştürmek gibi bir hedef var sanki. Gelin bu yetkinlikler sizin için ne anlama geliyor, birbirleriyle nasıl bağlanıyor biraz daha yakından bakalım.
Gerçekten de kaynaklarda ilginç bir bütünlük görünüyor. Hani başarının sırrı sadece teknolojiye yatırım yapmak değilmiş gibi. Aslında belki daha da önemlisi insan faktörünü doğru yönetmek. Çalışanların adaptasyonu, yeni beceriler kazanması, birlikte çalışma biçimleri bunlar çok kritik.
Evet, evet.
Bu programlar da tam bu kesişim noktasına odaklanıyor gibi duruyor. Yani hem teknolojiye uyum hem de insan becerilerini aynı anda geliştirme çabası var.
O zaman ilkiyle başlayalım. Dijital dönüşüm farkındalık eğitimi. Kaynaklar bunun temel bir başlangıç noktası olduğunu söylüyor. Tam olarak neyi hedefliyor bu eğitim? Neden bu kadar önemli?
Şöyle söyleyeyim, temel amaç şu. Dijitalleşmenin sadece yeni bir teknoloji almak olmadığını anlatmak. Bu bir zihniyet değişimi aslında. İş yapış biçimlerini, hatta kültürü dönüştüren bir şey. Bütün çalışanlara ve yöneticilere bunu kavratmak hedefleniyor.
Anladım. Yani sadece teknik bir konu değil.
Yapay zeka, nesnelerin interneti, IoT yani şu gündelik cihazların internete bağlanması ya da RPA dediğimiz robotik süreç otomasyonu gibi teknolojiler de tanıtılıyor.
Hı hı.
Ama bence en kritik nokta insan kaynağının bu süreçteki rolü. Yani hangi yetkinlikler öne çıkacak? İşte bunu tartışıyorlar. Nihai hedef ortak bir vizyon yaratıp herkesin bu değişime katılmasını sağlamak.
Bu farkındalık konusu bizi doğal olarak yapay zekaya getiriyor sanırım. Kaynaklar ısrarla bunun sadece IT departmanını ilgilendirmediğini söylüyor. İşte burası gerçekten ilginçleşiyor. Nasıl oluyor bu?
Kesinlikle öyle. Yapay zeka eğitimi bu teknolojinin stratejik gücünü, potansiyelini tüm birimlere anlatmayı hedefliyor. Yani olay sadece kod yazmak değil.
Yani satıştakinin de pazarlamadakinin de bilmesi gerekiyor.
Aynen öyle. Eğitimde temel kavramlar var. İşte dar zeka, genel zeka, süper zeka nedir gibi. Ya da işte chatbotlar, şu alışveriş sitelerindeki öneri sistemleri gibi günlük hayattaki uygulamalar inceleniyor. Ama asıl dönüştürücü etki şurada.
YZ hakkındaki o bilgi eksikliğini belki biraz da korkuları gidermek ve çalışanların veri odaklı düşünmesini, analitik bakmasını, hatta yaratıcı düşünmesini tetiklemek.
İlginç.
Yani bu teknoloji benim işimi nasıl daha iyi yapar sorusunu sordurmak asıl amaç. Tabii etik ve sorumlu kullanım gibi konular da çok önemli. Herkesin kendi işinde verimliliği artıracak, yeni değer yaratacak kullanım alanları keşfedilmesi hedefleniyor.
Yani departman fark etmeksizin analitik düşünmeyi, probleme farklı açılardan bakmayı teşvik ediyor diyebiliriz.
Evet, aynen öyle.
Bu durum sanırım insan ilişkilerinin önemini daha da arttırıyor olmalı. Kaynaklarda özellikle Z kuşağı ile çalışma stratejileri eğitimi dikkat çekiyor. Neden bu kuşağa özel bir odaklanma gereği duyulmuş?
Çünkü kaynakların altını çizdiği nokta şu, Z kuşağının iş hayatından beklentileri, değerleri, iletişim biçimleri bayağı farklı.
Evet, bunu çok duyuyoruz.
Doğuştan dijitaller bir kere. Esneklik onlar için çok önemli. Sürekli geri bildirim bekliyorlar, hem de yapıcı olacak. Sosyal, çevresel konulara duyarlılar, liste uzayıp gidiyor. İşte bu eğitim, yöneticilere bu kuşağın potansiyelini nasıl açığa çıkaracaklarını, onlarla nasıl etkili iletişim kurulur, nasıl motive edilir, farklı beklentiler nasıl yönetilir, bunlar anlatılıyor.
Anladım.
Bu sadece genç yetenekleri şirkette tutmak için değil tabii. Aynı zamanda farklı kuşakların bir arada, uyum içinde, verimli çalışabildiği bir kültür yaratmak için de çok hayati.
Teknolojiyi konuştuk, kuşaklar arası iletişimi anladık. Peki ya diğer temel insan becerileri? Kaynaklar iki alana daha dikkat çekiyor ki bunlar dijital çağda bile vazgeçilmez. Biri müşteriyle bağ kurduğumuz satışta etkin iletişim, diğeri de birlikte iş yaptığımız ekip olmak, güven ve işbirliği. Bunların önemi nasıl vurgulanıyor?
Şöyle, çünkü işin özünde hala insan var, değil mi? Satış eğitimi özellikle o birebir temasın önemli olduğu rollerde çok kritik. İkna becerileri, ilişki kurma, bunları geliştirmeyi hedefliyor. Hatta kaynaklarda Profesör Cialdini'nin o bilinen ikna prensiplerine de değiniliyor. Hani şu karşılık verme veya kıtlık prensibi gibi. Bu tekniklerle performansı arttırmak amaçlanıyor.
Evet, o prensipler oldukça etkili olabiliyor.
Kesinlikle. Ekip olmak atölyesi ise tamamen güven ve işbirliği üzerine. Buradaki temel mesele, insanların hata yapmaktan veya fikirlerini açıkça söylemekten çekinmeyeceği o psikolojik olarak güvenli ortamı yaratabilmek.
Bu çok önemli.
Aynen. Yapıcı çatışma yönetimi nasıl yapılır, hesap verilebilirlik kültürü nasıl oluşur, ortak hedeflere nasıl odaklanılır, atölye bunların üzerine kurulu.
Aslında fark ettiyseniz tüm bu programlar bir yapbozun parçaları gibi. Birbirini tamamlıyorlar.
Evet, bir bütünlük var sanki.
Tabii, YZ'yi etkin kullanmak için gereken analitik düşünce, Z kuşağıyla çalışmak için gereken empati ve iletişim, hedeflere ulaşmak için gereken satış becerisi ve tüm bunları bir arada tutan ekip içi güven ve işbirliği, hepsi birbirine bağlı.
Harika bir özet oldu gerçekten. Yani elimizdeki kaynaklara baktığımızda EDT Center'ın sunduğu bu programlar hem şirketlere hem de aslında size, yani dinleyicilerimize dijital çağın gerektirdiği o çift yönlü yetkinliği kazandırmayı hedefliyor gibi. Bir yanda teknoloji okuryazarlığı, işte dijital dönüşüm, yapay zeka, diğer yandaysa asla eskimeyecek o insan becerileri, Z kuşağıyla iletişim, satış, ekip çalışması, entegre bir yaklaşım sunuluyor. Peki tüm bu konuştuklarımız ışığında sizin için bir düşünme sorusuyla bitirelim mi?
Evet, bence de iyi olur. Şöyle bir soru üzerinde durmaya değer olabilir. Bahsettiğimiz tüm bu kritik yetkinlikleri düşünün. Dijital okuryazarlık, değişime uyum sağlama, farklı kuşaklarla etkili iletişim, satış ve ikna becerileri, güvene dayalı işbirliği. Bunlar arasında sizin şu anki rolünüz, hedefleriniz veya çalıştığınız sektör için en acil geliştirilmesi gereken, en kritik olanı hangisi sizce? Ve nedenini bir düşünün. Bu soruya vereceğiniz kişisel cevap belki de geleceğe yönelik atacağınız bir sonraki adımı belirlemede size yol gösterir.